Be? Akşama kadar eliniz iş tutacağına benim dedikodumu mu yapıyorsunuz?
Tövbe tövbe.
Tövbe sana lazım, bana değil.
De git dükkanımdan. Bu kadar namusuna düşkünsen sahip çık hani.
Güle güle köpek dedim ya.
Yeni bölümde Yıldız yaşadığı kazadan sağ salim kurtulacak ve Serhat her zamanki gibi onu korumaya devam edecek. Yıldız'a en ufak bir zarar gelmesine bile izin vermeyen Serhat bu kez çok daha temkinli olacak. Ancak olaylar bununla sınırlı kalmayacak. Yıldız'ın abisinin onu ortadan kaldırmak için planlar yapmaya başlaması tehlikenin henüz bitmediğini gösteriyor. Bölümün en büyük sürprizi ise Melek cephesinde yaşanacak. Melek'in Dalyan ile gizli bir işbirliği içinde olduğunun ortaya çıkması Serhat için tam anlamıyla bir yıkım olacak. Bu gerçeği öğrenen Serhat, Melek'le büyük bir yüzleşme yaşayacak ve onun düşmanla birlikte hareket etmesine katlanamayarak ondan uzaklaşacak. Öte yandan Yıldız, gördüğü tedavinin ardından Serhat'a olan aşkını yeniden alevlendirecek. Bu duygusal dönüş ikili arasındaki fırtınalı aşkı tekrar gün yüzüne çıkaracak ve dizideki dengeleri bir kez daha değiştirecek.